Yok ya ben dayanamayacağım.
Dur Sarı dur.
Ne duru lan ne duru, sabah oldu.
Kendine gel.
Ya abi yapmayın şöyle.
Ne? Sus sen, hiç konuşma, sus sen.
Sen niye öyle diyorsun bana ya? Ne derdin var senin benimle?
Nasıl bıraktın lan sen Ahu'yu? Nasıl bıraktın ulan, benim derdim o.
Kurban arama! Kurban arama! Sen tanıştırdın Gurur Ahu'yla. Sen götürdün eve.
Ben mi? Ben mi lan? Ben mi? Sen bu plana dahil etmedin mi Ahu'yu? Sen izin vermedin mi?
Benim yüzümden mi?
Senin yüzünden.
Benim yüzümden değil mi? Benim yüzümden lan! Benim yüzümden! Benim yüzümden.
Yapmayın şöyle, yapmayın abi, yapmayın şöyle ya. Ya birbirimize mi düşeceğiz?
Benim yüzümden.
Bakın şu halinize.
Benim yüzümden.
Şerif. Şerif. Sarı. Ya özür dilerim. Allah belamı versin. Ya öleydim de bırakmayaydım o kız orada, tamam. Tamam da çözüm bulalım. Allah aşkına sorun bulmak kolay. Ha Sarı? Şerif.
Yok ben polise gidiyorum tamam.
Alo.
Sakın çaktırma benimle konuştuğunu kimseye.
Gazanfer mi?
Uzaklaş oradan, uzaklaş.
Neredesin? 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 Ver Ahu'yu.
Öğlen 12'de Kadıköy'de eski bir fabrika var boş. Oraya gel vereyim Ahu'yu.
O kadar mı?
O kadar. Ahu'yu bırakacağım, seni alacağım. Kabul ediyor musun?
Kabul, kabul ulan kabul.
Yalnız Bilal. Kendini feda ediyorsun, dikkat et. Kimseye bir şey söyleme. Eğer birini peşine takarsan seninle birlikte Ahu'yu da öldürürüm.
Kimseye getirmeyeceğim tamam mı? Ama Ahu'yu ver. Ahu'yu ver, bir sesini duyayım. Alo. Alo.
Kim o kim?
Tahsilat.
Ben polise gidiyorum.
Bak şimdi.
Alo.
Şerif, hemen oradan sessiz bir yere çekil, sonra da beni bir dinle. Öğlen 12'de. Kandilli'de eski bir konak var, oraya gel vereyim Ahu'yu. Kendi canına karşılık Ahu'nun canı.
Tamam. Tamam kabul tamam.
Bir şartla ama. Tek başına geleceksin. Kimseye söylemeyeceksin. Eğer birini ötersen ya da peşine Bilal'i takarsan seninle birlikte Ahu'yu da öldürürüm.
Şimdi öldürmediğini nereden bileyim? Telefonu ver Ahu'ya. Yaşıyorsa geleceğim.
Ulan sen yok musun? Çakal seni. Al bakalım.
Ecevit.
Ahu? Bir şey yaptı mı sana?
Yok iyiyim. Ecevit. Sakın buraya gelme.
Yaşıyor işte, duydun. Geliyor musun 12'de?
Geliyorum. Geleceğim.
Tek birisine bile ağzını açarsan kız ölür. Küçük hanım? İkisi de çok hevesli ya canını vermeye senin için. Geberiyorlar aşkından. Hangisini öldürüyoruz?
Ne diyorsun sen be?
İki yerde birden nasıl olacağız kızım? Birisini öldüreceğim, seni bırakacağım işte. Hangisine gidelim diyorum. Sana soruyorum yani. Sana bırakıyorum ya. İyilik yapıyorum. Anlamıyor musun? Seçim senin. Ecevit mi yaşasın? Bilal mi?
Abi. Niye geldin?
Ceketimi unutmuşum.
Ceketin üstünde.
He. Akıl mı kaldı bende?
Tamam hadi koş. Ne duruyorsun akıl, koşsana.
Ben de geleyim istersen.
Yok sakın. Burada kalın. Alacağız Ahu'yu. Dikkat edin kendinize. Tamam mı? Benim için.